Evet sevgili dinleyicilerimiz, şimdi Recep Taşpınar arkadaşımız Kızılırmak türküsünü çağıracak.
Kızılırmak.
Biz de dinleyeceğiz. Başla kardeşim.
İlk önce İsa kardeşime, Orhan kardeşime, Hacı Veli kardeşime, bütün Keskin halkına, Köprüköylere selamlar.
Teşekkür ediyorum.
Bugün Güler Otoservis'te muhabbetimiz çok koyuydu. Bu muhabbeti de şenlendirmek amaçlı Kızılırmak türküsünü hepinize armağan ediyorum. Aman Kızılırmak'ta yedim rafında mıdır? Ah etrafında lale sümbül bağ mıdır? Oy, oy, bağ mıdır? Haber sorun da nürüm sağ mıdır? Of. Aman nuri kenara da oy, of. Çal Kızılırmak hey, Kızılırmak. Etrafında lale sümbül bağ mıdır? Oy, oy, bağ mıdır? Nuri kenara çal Kızılırmak. Aman nuri kenara da oy, of. Çal Kızılırmak hey, kanlı Kızılırmak. Aman engin uçar da şu ırmağın kuşları. Ah sızlıyor da yüreğimin başları oy, oy, oy. Başları. Nettin adadaki kanlı leşleri mahşerde davacına Vay davacınım oy, oy. Kanlı Kızılırmak. Aman nettin adadaki kanlı leşleri, leşleri mahşerde davacınım, vay davacınım oy, oy. Kanlı Kızılırmak.